Canan İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olup anında izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugün yine çok güzel bir örneğimiz var. Şöyle rengarenk yapabileceğiniz çok zarif bir örnek. Ara modellerini siz gene istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Örneği eğer ağırlaştırmak istiyorsanız şöyle sinek kanatlarından oluşan dağlar yapabilirsiniz. Şimdi oyamızın, modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben ara model olarak bunu tercih ettim. Şimdi 7 tane diğer modelimizin yapımına başlamak için siz burayı dediğim gibi istediğiniz uzaklıkta yapabilirsiniz. İsterseniz zürafanın üzerine bu modeli koyduktan sonra da yapabilirsiniz. Diğer modelimize geçmek için kıvırarak 7 tane zürafa yapıyorum. Ara modelimi yaptım. Şimdi 7 tane zürafa yapıyorum. 2, 5, 6, 7.'yi yaptım. Şimdi bir tane boş bırakıp şöyle geriye dönüyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Çok az bıraksam yeterli. Bakın şöyle. Çünkü esneme yapacak bu. Şimdi yuvaya geliyorum tekrardan. Buraya 4 tane sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Bir tane pırpır yaptım. Üzerine dik bir şekilde çıktım. Daha sonra aşağıya iniyorum. Hafif bolluk bırakıp aşağı iniyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Yuvamıza 4 tane sinek kanadımızı yapıyoruz.
Sonuncuya başladım. Bir tane pırpır yaptım. Biraz küçülteyim pırpırımı. Yukarıya geliyorum. Aşağı iniyorum. Tekrardan kıvırarak zürafamı yapıyorum. 5 tane zürafa yapıyorum şimdi. Başta 7 tane, diğer tarafta 5 tane zürafa yapıp geri döneceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi tekrar sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar. İkisinde de eşit olması için iki tarafta da 5'er tane zürafa kalmış olacak. Geriye döndüm ve buraya birleşimi yapıyorum. Tekrar kıvırdım. Bir tane zürafa yaptım. Geriye dönüyorum. Tekrardan buraya batıp fil dişimi oluşturuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, ara modeller size kalmış. Şimdi çiçeğimizin yapımı için ben ipimi değiştireyim. Arkadaşlar ipimi taktım. Şimdi buradaki sinek kanadımın, en baştaki sinek kanadımı ipimi ekleyeceğim. Şöyle ipim altta ya da üstte de olabilir, fark etmiyor burada. İpimi şimdi buraya bağlıyorum. Şöyle bir dakika. İpimi buraya bağladım. Daha sonra diğer sinek kanadımın üzerine geçiyorum ve buraya bir yuva oluşturacağım. Şöyle yeterli. Bunu da alıyorum. Şöyle. Şimdi geriye geldim. Şimdi buraya aynı boyda 9 tane pırpır yapacağız. Aynı boyda, şu boyda iyi arkadaşlar. 1, şöyle bakarak 2, 3. Şu fazlalığımızı hemen kesebiliriz. 4, 5, 6 ayarlıyoruz. Şöyle bakalım. Daha sonra sıkalım. Bakın şöyle iyi bu. 7, 8 ve 9. Şimdi ipimizi buradan kesip çakmak tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra aynı işlemi diğer iki sinek kanadıma yapıyorum. İpler bazen dolanıyor arkadaşlar. Şunu çıkartalım şimdi. Yuvamı oluşturdum. Geriye geliyorum. Bu ipi de arada yürüteceğim gene. Şöyle en başa doğru geliyorum. Buraya 9 tane pırpır yapıyorum. 1. İlk önce ayarlayın, ondan sonra sıkın. Şimdi fazlalığımı kesiyorum. 3, 4. Arkadaşlar aynı işlemi burada da ben yapayım. Örneğimizin devam edelim sonra. İpimi taktım. Şimdi en baştaki pırpırımın üzerine getiriyorum. İpimi buraya bağlıyorum. Sırayla bütün pırpırların üzerine gelecek şekilde arkadaşlar yuva yapacağım. Şöyle bütün pırpırların üzerine yaparken pırpırların dönüp dönmediğine bakın arkadaşlar. Dönmüş olmasın pırpırlarımız. Bunu bitirdik. Şimdi aynı işlemi ipimizi kırmadan buraya geçiriyoruz. Burayı biraz daha küçük bırakalım. Şöyle bakın. İpim de az kaldı. Evet, sonuncuyu da yapıyorum arkadaşlar. Şimdi oyamız bu durumda. İpimi kırayım ve diğer ipime geçeyim. Arkadaşlar yine aynı sarı ipimi aldım. Şimdi buradaki en baştaki, bakın şöyle, en baştaki şu beyaz yuvaya ipimi bağlıyorum. Şimdi burada isterseniz kulak çöpünden faydalanabilirsiniz ya da ince bir pipetten de faydalanabilirsiniz. Pırpırlarımızın daha muntazam durması için bundan şöyle faydalanalım bakalım. Şöyle koyuyoruz. Çevirdik ve buraya bir tane pırpır yapıyoruz.
İsterseniz hiç ihtiyaç duymayabilirsiniz. Bakın şöyle. Şimdi bu yuvaya geçiyoruz. Aralığımız şu kadar yeterli. Sıkıştıralım. Tekrardan böyle çevirelim. Buraya gene aynı şekilde pırpırımızı yapalım. Sıkıştıralım. Aynı işlemi bütün sonuna gelinceye kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane daha yapayım ben size. Önüne ilk önce geçiyoruz. Daha sonra ipimizi sarıyoruz. Dibinden sıkıştırıyoruz. Tekrar yuvaya geliyorum. İpimi buraya bağlıyorum. Döndürüyorum. Şimdi buraya bir tane pırpır. İpimi gene bağlıyorum. Çeviriyorum. Şöyle elimle tutuyorum şu iki parmağımla ipimi. Daha sonra buraya pırpırımı yanlış yere yaptım, pardon. Buraya geçmeyecektim. Tam dibine yapmam gerekiyordu. Bunu ben sökeyim. Arkadaşlar geriye aldım. Bu geldikten sonra, buraya geldikten sonra çeviriyorum ipimi aynı yere. Ben şuraya batmıştım zaten yanlışlıkla. Buraya tekrardan yapıyorum ve pırpırımı buraya sabitliyorum. Tekrardan buraya geliyorum. Çeviriyorum. Aynı yere. Böyle daha kolay oluyor. Döndürelim. Sıkıştıralım. Çeviriyorum. Buradaki yuvaya aynı hizada Evet. Şimdi ikisinin arasına gelince arkadaşlar şuraya batıyorum. Şöyle. Daha sonra bu çiçeğin üzerine geliyorum. Aynı pırpır işlemini burada da devam ettireceğim. Sona gelinceye kadar yapacağım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu devam ettireyim. Arkadaşlar bak bu tarafı da yaptım. Şimdi bunu çıkartıyorum çöpümü. Daha sonra şöyle elimle düzenliyorum. Şöyle de düzeltiyorum. Ütüsünü de yaptıktan sonra örneğim bitti. Eğer size böyle daha zor gelirse normal bir şekilde yapabilirsiniz de. Ben şimdi örneğimin temizliğini yapayım. İplerini falan temizleyeyim. Son haliyle sizlere göstereyim. Arkadaşlar örneğimiz böyle. Ütülendikten sonra gayet güzel bir model oluyor. Siz dediğim gibi isterseniz normal kendiniz pırpırlarını kendiniz de yapabilirsiniz aparat kullanmadan. Çok güzel bir model. Aralıklarını kendi istediğiniz gibi bırakabilirsiniz. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet şık duran bir model. Ben modelimi tamamladım. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka bir modelde, daha güzel bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.